Çok fakirim. Çok fakirim. Bir tane ekmek alıp karnımı doyurabilirim. Ama nasıl olacak? Çünkü kimse bana yardım etmiyor. Bir ekmek bile vermiyorlar. Bir ekmek bile vermiyorlar. Çok fakirim. Pazara gidip, yani markete gidip bir ekmek almayı mı denesem? Bu şarjı motoru da maaşımla almıştım. Çok eski. Bir takas yapamadım gitti. Yuh. İnternette benim bu motorum çıkmıştı. Demişti ki motorunuzla Porsche'nizi takas edin kampanyası yapmış.
Taha, Muhammed dedi ki ben Taha'yı şu çeşmede bekliyorum, gelsin benim yanıma.
Efendim. Tamam.
Başlangıç yerinde çeşmede bekliyorsun.
Gideyim çeşmeye. Bir tane zengin bir adam vardır galiba. İyi kalpli.
Bak. Çeşmenin yanında Muhammed. Kanda bak bu.
Tamam. Şu değil mi?
Evet çıkıyor.
Merhaba. Merhaba beyefendi. Merhaba beyefendi. Paranız var mı?
Yok.
Yok mu paranız?
Ya biz birazcık para taşımıyoruz yanımızda maalesef.
Of. Yine de teşekkürler beyefendi. Of.
Neyse gel sana para vereyim.
Tamam geldim.
Al bakalım cebimden para.
Diyeceksin ki kandırdım diyeceğim. Beyefendi para vermiyorsunuz. Benimle dalga mı?
Cebimden al.
Sen de diyeceksin ki şaka yaptım.
Aa şaka yaptım, git buradan.
De ki benden para isteme. Fakirim sana benden para isteme.
Fakirler benden para isteyemez yalnız.
De ki eski.
Ezik git buradan.
<laughs> Fakir diye yazmış bana. <laughs> Gideyim en iyisi. Buradan da para toplayamadım.
Buradan topla. Burada gizli bir banka var.
Oo! Aa, burada gizli bir banka var. Acaba ne yapsam?
Bak yukarıya çık, yukarıda bir sürü paralar var.
Buldum.
Bir yukarıya çık.
Oh, deniz. Oh, diyor internette benim eski bir iPhone'um vardı. Ondan bir bakayım. Diyorlardı ki denizde çok değerli eşyalar vardı.
Okuyorum.
Bir tane şey varmış. Bir kral varmış. Onun tacı varmış denizde. Yani tacı yokmuş da. Bir tane kral varmış. Belki o bana para verir. Hatta buldum. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Galiba kendi kendime bir dükkan açabilirim. Evet, çok iyi bir fikir. Hatta denize gideyim. Orada belki bir çuval para çıkar. Kral tacı çıkmaz ama bir çuval para çıkar belki.
Da gel şeyde oyna yatak odası.
Belki bir çuval para çıkar. Telefonda öyle duymuştum. Bir bakayım. Aslında şöyle olmuş. Beni Cumhurbaşkanımız Mr. Brookhaven işten atmış. Aslında o yapmadı. Ben Mr. Brookhaven'ın zengin biriydim. Ve beni bu hale düşürdü. Neyse. Bugünlük böyle acıktım.